Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni yepyeni çok güzel bir video ile geldim arkadaşlar. Ünlü çiftimiz her zaman ve her yerde birinci sırada olmayı başarıyor arkadaşlar. Ve sizlere böyle bir soruyla gelmek istedim. Sizce de bu çiftimiz yılın çifti olabilir mi? Evet arkadaşlar, Özge Yağız ve Gökberk Demirci mi yoksa Serkan Çayoğlu Özge Gürel mi? Seçim sizde. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler arkadaşlar.